Selamlar herkese. Bugün AATROX ve KAYN ile arkadaşlar Annie ve Caitlyn'e karşı oynayacağız. AATROX gitsin. Bunların aslında <clears throat> alayı gitsin. <coughs> Erken aşamada ünite çekmek istiyordum ki aslında güzel oldu. Şimdi <clears throat> terk edilmiş Bakka'yı oynuyor olacağım. Burada arkadaşlar Darkin mızrağını tercih ediyor olacağım. Aynı zamanda üçe iki olsun. Turu bitir diyeceğim. Şimdi burada burada artı iki can verelim arkadaşlar. üçe dört oldu ya. Bunun faydası şu. Ben saldırdığımda bir dakika.
Güçlü insan zorlu yerden çıkar.
Aynen saldır. Destenin üstüne artı bir artı bir veriyor olacağım. Aynı zamanda da üç hasar. Gayet tatlı. Bak mesela dörde üç oldu.
Peşindeyim.
Devam.
Çok şaşıracaklar.
Şimdi sen gel.
Nagake Bros'a yaraşır bir silah arıyorum.
Diğerlerini oynamayacağım arkadaşlar. Şimdi bunu yaptı ya. Bunu yapmasının sebebi ne biliyor musunuz? Kuzgun sürüsü atacak buna. Artı bir artı bir veremem. üçe iki oluyor. üçe üç oluyor. Dayanıklı oluyor en fazla. Devam. Yani bunu benim elimden alacak şimdi. İzleyin. Aynen öyle. Tamam, bunun için iki kart harcamış oldu kankam. Şimdi pas geçeceğim. Neden pas geçeceğim? Çünkü çiçeklenen tarikatçı gelsin arkadaşlar. Şimdi bu sıyrılgan kazanacak. Aynı zamanda da bana bir adet KAYN verecek kendisi. Ve buna ben Darkin kalkanını
Altşehir nöbetinde neler oldu Dedektif Zane?
Hepsi raporda yazıyor şef.
veriyor olacağım. Şimdi dörde dört şey pardon beşe dört olacak.
Güzel bir
Aynen saldır. Bir de bu arkadaşlar kuşanmış dost birimler saldırdığında rakibimizin Nexus'una aynı zamanda bir veriyor olacak. Burada ek olarak ben yok lan. Şimdilik bu kalsın.
Ne kadar büyükse ödül de o kadar büyüktür.
Gerekirse takasa sokarız. O çok dert değil diye düşünüyorum. Ve Darkin Kandöken geldi. Umarım open attack yapmaz. Şimdi sen bunu, sen de düz bunu blokla.
Kolay az.
Bilerek bunu yapacağım. Çünkü ünitelerimin hiçbirinin ölmesini istemiyorum. Piltover'la oynuyor arkadaşlar. Gerek yok bence. Ben gerek olduğunu çok düşünmüyorum. Ve bu tur KAYN oynamayacağım.
Tamam, sonuçlandır. Şimdi bu yaptığı hamle benim bayağı işime yaradı. Neden? Çünkü ben bu tur korkmadan Kayn'ı oynayabileceğim artık arkadaşlar.
Evet.
Ve bu da bana <laughs> Aatrox verecek. Ve ben turu bitireceğim. Şimdi Aatrox burada gelsin. Bize zımbırtısını versin. Ondan başlıyor arkadaşlar. Bu ve bu ve bu. İçinde, yani bunlar Darkin olduğu için her saldırdığımda bunları azaltıyor olacak. Devam.
Agake.
ikiye dört, altıya beş. Bunlar kesebilir aslında. O yüzden sadece bununla saldırıyor olacağım. Diğer turda direkt dünyaların sonuna atacağım. Üçü birden level atlasın. Bak mesela eğer saldırmış olsaydım gitmişti Kayn'ına. Turu bitir. yedi bir daha sekiz. Kesin Kayn'a gelir.
Hedefimi aldım.
Şimdi babacım üç hasar çıkartamaz diyerekten tam olarak böyle bloğa bırakacağım. Çok merak ediyorum. Ne var ne yoksa buna vermiş olması peki. Devam.
Hazırlık tamam.
Şimdi sen gel. Aynı zamanda burada terk edilmiş Bakka'yı da oynayacağım. Ve bunları full dolduruyor olacağım. Büyük ihtimal benim Kayn da gitti. E hadi sonuçlandır. Burada Kayn'a arkadaşlar ben bunu vereceğim. Bunu yapıyor olmamdaki sebep elimde on tane kör edici bomba var. Aynı zamanda bir manaya bunu veriyor olacağım. Ve kesinlikle acımasız soğuk versin. Vuramasın. Level atlayacak çünkü. Ve buna da Darkin kılıcını veriyor olacağım. Ve turu bitireceğim. Şimdi arkadaşlar sekiz ya. Bu destede engelleme yok. Direkt oynayacağım ve bana Aatrox, Rust ve level atlamış Kayn'ı veriyor olacak. Bakalım hangilerini öldürecek ama. İki büyü. Kayn öldü bence. Ki bu da öldü diye düşünüyorum. Hı hı. Tamam. Sadece Aatrox olacak.
Bu da benim kartvizitim.
Şimdi on bire on bir ve her vuruşumda azalacak bir şeyim var ve bunların da mana bedeli düştü. Bu altı oldu arkadaşlar. Çünkü bu değil de düşürüyor diye hatırlıyorum ben. Neyse onu ben de tam bilmiyorum arkadaşlar. Saldır. Soksun bloğa. Bu kadar basit bir match attı. Okey, sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Ashe ve LeBlanc var arkadaşlar. Yağmacılara karşı mı oynuyoruz? Biz kimle neye karşı oynuyoruz ya? Tamam, ihtiraslı tarikatçı da kalsın. Yok kalsın ya bu. Acımasız soğuktan çok daha iyidir. Elimizde ünite kalsın anasını satayım. Pervasız diriliş de güzel. Yok ama tur dörde kadar A F K'yız. Bunu ben çok oynama taraftarı değilim. Ha, kuşatabileceğimiz bir şey gelir ki kuşatabileceğim çok şey var elimde. O zaman iş değişir. Ama tabii rakibin oynama şekline de bakar. Ama rakip tabii oynarsa eğer. Rakip A F K galiba. Ya burnumuzdan gelecek bir maç daha arkadaşlar. Oynama bakımından değil, bekleme bakımından. Bir saat bekleyeceğiz bunu. Bu arada bakın şu desen parlıyor. İyi, tek bir kartı gönderdi. Şimdi bir saat onu okuyacak arkadaşlar. Ne yapar, ne eder. Şimdi terk edilmiş bakkaya gelsin. Burada Aatrox'u tercih ediyor olacağım. üçe iki. Başlangıç için güzel. Aynen saldır. Turu da bitir. Gönül isterdi ki elimde ünite olsun. Ay ay. Bir adet savunmamız var. Bir adet daha savunmamız var. Üç tane de ünite var. Bunun şeyi iyi, fena değil. Güzel. Ölmeyeceksin. Ölmene asla izin vermem Zolani. Şimdi rakip belli ki kartları okuyor. Rakibi biraz darlayalım. Çünkü neden darlamayalım? Oyun uzaması benim işime gelir. Bir terk edilmiş bakkayı daha. Ya hadi Kayn gelsin diyecektim. Tamam, Darkin mızrağını burada ben tercih ediyor olacağım arkadaşlar. Ay. Kart gelince de kartın özelliklerini okuruz zaten. Bir şey yapmazsa da doğrudan altı hasar.
Kirişi gerdim.
Buz tutturdu. Saldırmayacağım. Gerek yok. Bütün bunlara çünkü şey vermek benim için çok daha verimli arkadaşlar. Mesela gelecek olan mızrak artı sıfır artı iki veriyor olacak. Bunlara yani ekipman verip ardından Aatrox'la level atlatmayı tercih edebilirim. Zaten tur altıda Aatrox geliyor. Diğer turda ihtiraslı tarikatçı oynarız. Hem bedeli sıfır olan bir mana şey büyü verecek.
Şimdi kritik seçim gelsin. Devam. Dediğim gibi ünite öldürmesine izin vermeyeceğim rakibin. Rakip manasını da bu şekilde bitirdi. Devam. Umarım open attack yapmaz ki bence yapmaz. Burada sırf savunma için ihtiraslı tarikatçıyı direkt oynuyor olacağım. Bloğa koyarız. Darkin mızrağını da bunlardan birine veriyor olacağım.
Beni hangi yüzle çağırıyorsun?
Bak mesela LeBlanc geldi. Tarikatçı gelsin.
Her şey analiz edilebilir. Darkin bile.
Hem Kayn hem de elimde kuşattığımda.
Hamle bende.
Şimdi üçe ikilerden birini burada verebilirim diye ben düşünüyorum. Darkin mızrağı gelsin. Ver kardeşime. Can daha. Ne verdi? Sersemletme. Turu aynen bitir. Şimdi tur beşte olmamız lazım. Aynen öyle. Burada Kayn'ı direkt oynayacağım.
Artık çocuk yok. Sadece katil var.
Bende bir Darius yok. O yüzden silahlanmayız. Dümdüz saldırmayı tercih edebilirim. Ama burada ikiye beşte bunu çekeceğim ki sırf vuruş yapmış olsun. üçe beşte de saldıracağım ki level up'la koyabilsin. Ama yok ya. Derdest et. Hesaplaşma. Tek bir üniteyle bütün ünitemi almış oldu. Level atladı mı? Hayır. Helal olsun kankam. Yani oynayabilecek bir şeyim yok.
Alavere dalavere.
Sonuçlandır. Burada tekrardan bunu yapmak isteyebilir miyim? İstemem. Onun yerine Aatrox'un gelmesini tercih ediyor olacağım. altıya altı hem Nexus yenilensin hem de saldırabilelim. altı yedi manası var. Noxus ve Freljord'la oynuyor. Artık aynı büyü yapsa gene saldıramaz. Diğer tur saldırabilirim belki. Burada kolcuya sanırım şey veriyor olacağım. Ee, Darkin mızrağını. Çünkü zaten hem önce hem de dayanıklı arkadaşlar. beş olacak. Doğrudan bununla kesemez yani. İki kere saldırdığımız için de bunun mana bedeli düşecek. Ayrıca sıfır manada zımbırtım var. Derdest etim var. dört altı mana da oluyoruz değil mi? altıya gerçi ben bunu oynadım. Yani yeri doldurmak sanırım benim bir tık önceliğim. üç altı kartı var rakibin. Ne geldi?
Freljord'u birleştireceğim.
Eş. Tamam, pas geç. Daha hiç buz tuttur oynamadı rakip. Bunun orijininde ne var? Artı bir artı bir ve yenilenme. Tamam. Rakip büyü manasını bekletti. Aslında bu fena olmayan bir şey. Direkt bunu oynuyor olacağım.
Sıfır manaya LeBlanc'ı stun'ı çakalım. on manada arkadaşlar. Elinde hayvan gibi buz tuttur var bu rakibin. Tamam, Darkin mızrağı da ek olarak buna gelsin. Bir Aatrox daha. dörde beş öncü ve dayanıklı. Şu an bunlarla kesemez. Buff vermesi gerekir. İki kere saldırma hakkım doğacak. Savunmam da var.
Vakit geldi.
Bunu ben saldırırken yapmalıydım aslında. Bu tür sadece Aatrox'a saldırıyor olacağım. İki can daha veriyor olacak bana. Acaba on ikiye düşmüş olacak. Ölürse de pervasız dirilişimiz var. O yüzden çok dert olacağını zannetmiyorum. Ki elimde bir Aatrox büyüsü daha var. Aatrox'la ikisini birden patates edebilirim. Ha, elindeki buz tutturma büyülerini oynaması gerek ama. Bundan daha fazla da verim alabilirdik ama bu kadar yani arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok.
Hedefi göster.
Eşi takasa sokuyor. Buff verebilir. Elinde varsa eğer zımbırtısı. Ee, doğrudan elimden almacam. Elinde üç kartın kaldı.
Senin acın benim eğlencem.
Keşke bir büyüm daha olsaymış. Şimdi LeBlanc level atladı.
Karagöl bir kez daha açıyor.
Rakip bunun için LeBlanc harcadı mı ya? Aynen. Direkt LeBlanc harcamış. ikiye iki.
İçindeki karanlığa
Bunu yapıyor olmamdaki en büyük sebep şu. Diğer tur saldıracak ya. Birini buz tutturacak. En azından diğeriyle. İyi, tamam, gerek kalmadı.
Ne büyük keyif.
Şimdi acımasız soğuk gelsin arkadaşlar. Tam olarak böyle yapalım. Aslında yapmasam da da olurdu ha. Eşin karşısına direkt koymayı tercih edebilirdim. İki hasar. Peki ben buna şaşırdım mı?
Tam istediğim yer.
Hayır. Bu da sanırım LeBlanc. Evet, destesine üç LeBlanc karıştırdı. Bu tur ben bunlardan birini oynamak yerine pervasız dirilişi oynayacağım. Aatrox'um tekrardan gelsin. on üç ya. <laughs> on ikiye düşecek. Ben daha saldıramadım arkadaşlar. Gerçekten ben daha saldıramadım. Turu da bitir. İyi, kritik seçimim var. Destenin üstündekini artı bir artı bir verdik.
Hadi abi ya. Gerçekten neyi düşünüyorsun anlamıyorum. Sonunda. dörde beş bu ara takasa çok rahat sokabilirsin. Bu hamlen aslında benim için bir tık daha iyi gibi bir şey. Gerçekten ha. Aga on iki değil mi? dokuz. Sen gel. Tamam altı. Aynen öyle. Tamam. Aatrox'a gene saldırmayacağım çünkü bu bana sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Ayna görüntüsüyle de Lejyon yağmacılarından birini kopyalayacaktır ama bu tur güzel bir hasar çıkartmayı düşünüyorum. Diğer turda bunları içine koyduklarıma çevireceğim. altıya sekiz olacak yani. İstediğini yapsın. Bu da on bir on bir falan olacak. Ki daha o eş diğer tur level atlıyor. Bir tane bloğumuz yok. O sıkıntı. Bunu niye yapıyorsun ama? Okey, sonuçlandır.
Harika bir kukla.
Tamam, bir manan var. Gel şimdi. Burada Darkin tırpanını da aynen buna ver. Kesinlikle onun saldırmam gerektiğini düşünüyorum. Vazgeçtim. Ona düşecek ya. Diğer tur zaten on manadayız. Tam olarak böyle yapacağım. Büyüsünü boşa harcamış olsun. Doğru, on bir. Acaba burada Aatrox harcasam mı? Tam turu bitir. Yerde yeteri kadar bloğum var. on bir manadayım da.
Hamle bende.
<clears throat>
Avarosa bana yol göster.
Bu tur ölmediğim sürece sıkıntı yok. Bunlar artı bir artı bir alacak arkadaşlar. Kritik seçimle ben kardeşime artı bir artı bir veriyor olacağım. Ki bu bu şekilde bloğa çıksın. Bu da bu şekilde buna karşı bloğa çıksın ve sadece dokuz olalım. Kilitle. Şimdi ona düştü ya. Aatrox level atlayacak arkadaşlar. altıya beş. sıfır manaya kaynım olacak çünkü Kayn level atlamış durumda.
Geri adım atmayacağım.
Şimdi zaten sıyrılgan bir Kayn olacak. Rust'la beraber. Aynen öyle. altıya on. Bir de bunun öncüsü var. iki manam, yani bir, aynen iki manam daha olsa oyunu çok rahat bitirmiştim. on bir mana. E, tamam gelsin. Devam. Şimdi altıya on ya kankam. ona on da bu. Şimdi öncelikle bununla bir saldıralım.
Seni solucanlara yem edeceğim.
Hı hı. beşe dört. Bu arada bu sıyrılgan arkadaşlar. Görsel bak. Ardından <clears throat> şimdi olaya bakın. Hepsine buz tuttur atacaksın değil mi? Sadece Aatrox'un buz tutuyor.
Avarosa'nın lütfu.
Bunun diğer turları da var. Sırf buna güvenerekten. üç manaya. Gelsin. Full bloğa çıkman lazım ki elimde iki sıyrılgan ünitem var. Bu maç burada her şekilde bitiyor babacım. Ne fark etti? Hesaplaşma. Bak sen. Gerçekten bak sen yani. Bilmediği şey şu. Elimde benim bir kayn daha var aga. Şimdi <clears throat> kötü haber şu. Rast gelsin. Abanı var. altıya üçsün. Yapabileceğim bir şey olacağını çok zannetmiyorum. üç manadasında. Ve ben bu tur bunlarla saldırdığımda zaten bunlar ne diyor? En üstündeki altı kart arasından saldıran bir takipçi ya da şampiyon olmayan bir Darkin çağırırsın. Artı bir artı bir verirsin.
Bir saniye izin ver.
Şimdi bu destede zaten köpek gibi Darkin var. İzleyin. Ne geldi mesela bak. İki kart çekersin bedeli iki azalır. Bak büyülerinde bedelini iki azalttık. Bu maç artık burada her şekilde bitti.
Hayrola, nereye?
Yani sen bilirsin kankam.
Yaralı değilsen olacaksın.
Hı hı, hı hı.
Boşuna uğraşma.
Haklı. Boşuna uğraşma. Hadi bu tur ikisine de verelim. Yani dediğim gibi bu maç da burada bitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.